Merhaba, başarılı olan öğrencilerin beş özelliği üzerine konuşmak istiyorum. Her insan ayrı bir dünya. Böyle başarılı öğrencilerin en önemli özelliklerinden birisi de hemen bana ilk sordu, Mert kaç yaptı? Şöyle bir çevrenize bakın. Kim hata yapmıyor? O söylemden sonra bana çok büyük bir etkisi olmuştu. En tatlı yemeklere bile bir bakın. Ne kadar kısık ateşte pişirirseniz o kadar tatlı ve lezzetli olur. Kuşkusuz sizin de başarınıza yansıyacağına ben inanıyorum. Merhaba, bugün sizinle sınav sürecinde başarılı olan öğrencilerin beş özelliği üzerine konuşmak istiyorum. Yaklaşık olarak on iki yıldır sınavlara öğrenci hazırlıyorum. Birebir hazırlıyorum. Toplu bir şekilde danışmanlık yaptığım yerlerde ya da okullarda birebir öğrencilerle beraber olduğumda bunların bir beş özelliği nedir diye bir çalışma yaptım ve bu çalışmayı da sizinle paylaşmak istiyorum. Sınavlardan genel olarak aslında herkes bunları biliyor. Çok çalışıyoruz ama çok soru çözüyor. Ziyade ben bunlara biraz daha bir farklı bir bakış açısıyla bakmak istiyorum. Bu beş özellikten ve belki de en önemlilerden birisi bu sınavlarda başarılı olan ya da akademik hayatta başarılı olan arkadaşlarımızın belki de en can alıcı özelliklerinden birincisi denemekten hiçbir zaman vazgeçmiyor. Sürekli böyle bir deniyor. Gördüğüm sahada böyle güzel derece yapan öğrenciler. Örneğin Türkiye'nin yirmi üçüncüsüyle de çalıştım ben. İlk bine giren öğrencilerden de çok öğrencim oldu. on bine giren öğrencilerim de oldu. yüz binde, yüz yirmi binde, yüz elli binde de olan öğrencilerim oldu. Mezunlardan bakıp da işte yedi yüz bindeydi, çalışmaya başladık. Sıralamasını işte yetmiş binlere çektiğimiz öğrenciler de oldu. Sınavda başarılı olan öğrencilerin en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar hata yapmaktan hiçbir zaman korkmadılar. Hata yapabiliyorlar. Hiç kimse hatasız değil. Herkes hata yapabilir.
Hatasız kul olmaz.
Önemli olan bu sınav sürecinde ya da bu akademik düzen içerisinde ben hata yaptım, başarısız oldum, bundan vazgeçmeme eğiliminde olan bütün herkes süreci çok iyi bir şekilde yürütüyor. Sürecin sonunu getiriyor. Şöyle bir çevrenize bakın. Kim hata yapmıyor? Yani herkes böyle hata yapmıyormuş gibi mi gözüküyor? Lütfen baktığınız zaman bütün başarılı insanlar sadece başarılarını mı anlatıyorlar? Aslında onun arkasında yatan birçok başarısızlıklar var. O başarısızlık zaten o başarının esas hikayesi. Denemekten ve sürekli onun üzerine gitmekten hiçbir şekilde bıkmıyorlar. O zaman birinci ve en önemli özelliklerinden birisi hata yapmaktan korkmayan, sürekli deneyen bir yapıları var. Benim böyle birebir çok çalıştığım öğrencilerin içerisinde beni en çok etkileyenlerden birisi bir öğrencim vardı. İnşallah şu an bu videoyu da izliyordur. Kendisi Eskişehir Üniversitesi'nde Osman Gazi'de tıp okuyor. Bu öğrencimin en önemli özellikleri çok böyle e, düzeninin içerisinde bazı şeyleri yapardı ama sonuca ulaşmakta çok zorlanırdı. Yani çok düzenli, çok disiplinli ama yapardı yapardı ya tam o istediği sonuç gelmezdi.
Ben bile ara sıra ümitsizliğe kapılırdım. Bakın bunu da itiraf ediyorum size. Ya diyordum ki bu kadar çalışmaya, bu kadar emeğe acaba niye olmuyor? Takıldık işte, atıyorum T Y T'den seksen netlerde takıldık. Yani bu öğrencinin bu çalışma düzenine göre ya bunun doksan doksan beş olması gerekti. Ben bunu böyle sürekli hissettirmiyordum tabii ama bunu paylaşma eğilimine geçtiğim dönemlerde acaba teknikte mi bir sıkıntı var? Nerede bir hata yapıyoruz dediğimde böyle bir sohbete girdiğimizde hemen bana ilk belki de söylediği şeylerden birisi, hocam ben bu işi başaracağım. Ben bu işi uğraşacağım. üç saat zamanım alacak, dört saat zamanım alacak bir konu hakkında ama ben bunu başaracağım. Ve baktığınız zaman sürecin sonunda emin olun başardı. Ve istediği bölüme de gitti. Bunu birçok öğrenci de yaşadı. Başarılı öğrencilerin en önemli özelliklerinden birisi bırakmaması ve ısrar etmesi. Bir diğeri ise pozitif enerjili oluyorlar. Böyle çok karamsar olmuyorlar. Hayata bakış açılarına, olaylara bakış açılarına, örneğin sınav süreciyle ilgili sistemi çok fazla sorgulamıyorlar. Bu niye böyle? Niye bak matematiğin bu kadar ağırlığı var? Niye fizik böyle? Fizik çok zor. Hocam konular yetişmiyor. A Y T neden böyle bu kadar farklı bir sınav? Sınavın süreciyle ilgili çok fazla olumsuz söylemlerde bulunmuyorlar. Ya da denemeler çok fazla düşük geldiği zaman serzenişlerde çok fazla bulunmuyorlar. Pozitif enerjili oluyorlar. Genellikle bu pozitif enerji de sınav sürecinde çoğu zaman olumlu bir şekilde yansıyor. Sınav sürecine uyum sağlıyorlar. Sınav süreci ondan ne istiyorsa ona yönelik çalışmalar yapıyor. Enerjisini düşürecek işlerle çok fazla uğraşmıyorlar. Negatif dil kalıbından biraz daha uzaklar, daha pozitif dil kalıbına yatkınlar. Çevresinde de olumsuz enerji veren durumlardan uzaklar. Yine bununla ilgili bir hayat hikayem var. Bir öğrencim dedi ki hocam benim annem çok negatif bir dil kalıbı var. Örneğin gidiyorum diyorum ki anne işte bu denemede seksen iki yaptım. Hemen bana ilk sordu, Mert kaç yaptı? Yani o anda baktım ki annemin hiç zaten soruyu sormadan bana vereceği cevap belli. Bu yüzden artık o negatif dil kalıbını ben kabul ettim. Ve o dil kalıbından olabildiğince uzak oldum. Bu sefer deneme sonuçlarımı falan mesajla onu iletiyordum. Annem benimle bu konuda konuşmaya başladığında ona hiçbir şekilde cevap vermiyordum. Ve hemen konuşuyordu. Konuşmasını bitiriyordu, hemen onun yanından ayrılıyordum. Sınav sürecinde belki de en önemli özelliklerden birisi negatif dil kalıbından, negatif konuşan insanlardan biraz daha uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Bu öğrencilerde de bu özellik vardı. Üçüncü ve en önemli özelliklerinden birisi hayatlarında çok fazla belirsizlik yok. Çok robot gibi değil. Yani neyi, ne zaman, nerede yapacaklarıyla ilgili bir düzenleri var. Çok böyle hayatın akışına fazla kendilerini bırakmıyorlar. Yarın ne yapacakları, daha sonraki gün ne yapacakları, bu ay içerisinde neler yapması gerektiğiyle ilgili planları var. Bunlar son derece önemli. Bu belirsizlikleri biraz ortadan kaldırdığınız zaman aslında sistem daha sağlıklı bir şekilde işlemeye başlıyor. Belki de en önemli özelliklerden birisi de belirsizlikleri hayatında yok. Dördüncü özellikleri ise arkadaşlar sabırsız değiller. Bu arkadaşlar sabırlı bir şekilde davranıyorlar. Sürekli böyle baktığınız zaman her şey zamanında olması gerektiği gibi bugün yaptım yarın hemen sonucunu alayım bir durum içerisinde değiller. Çok sabırlı oluyorlar.
Bu noktada yine bana çok önemli bir bakış açısı kazandırmış. Kendi iş hayatımda da o söylemden sonra bana çok büyük bir etkisi olmuştu. Bir öğrencim bir program yaparken biraz program yoğun olduğunda dedi hocam şu konuyu ben iki haftaya yaymak istiyorum. Yani bu konuda önceden de zorlanıyordum. Ben bunu iki haftaya yayacağım. Ya dedim iki hafta biraz zaman uzun değil mi? Hocam dedi ben sabırlıyım. İki hafta içerisinde bunu yapacağım. Tamam dedim. Aslında bu şuna benziyor dedi. En tatlı yemeklere bile bir bakın. Ne kadar kısık ateşte pişirirseniz o kadar tatlı ve lezzetli olur. Ben de bu konuyu biraz daha böyle durup dinlene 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 biraz daha detaylarına baka baka gitmek istiyorum. Ya böyle bir baktığımda evet böyle başarılı öğrencilerin en önemli özelliklerinden birisi de sabırlı bir şekilde davranmaları. Birçok arkadaşımız iki gün ders çalışıyor, üç gün ders çalışıyor, hemen netlerin artmasını bekliyor. Bu son derece olumsuz. Sonuca odaklanmaktan ziyade her zaman sürece odaklanın diye ifadede bulunuyorum. Burada da arkadaşlar sürece ve odaklanan, yani sabırlı bir şekilde davranan arkadaşların sürecin sonuna kadar ben sabırlı bir şekilde davranacağım, uygulamalarımı yapacağım, konularımı bitireceğim, sorularımı çözeceğim. Sürecin sonuna kadar götüren arkadaşlar büyük oranda başarıya ulaşıyorlar. Ve geldik en son beşincisine. Arkadaşlar beşincideki en önemli özelliklerden birisi ise var olan durumu kabul etmek. Kabullenmek son derece önemli. Sınavın az önce aslında ikinci maddeyle biraz daha paralel bir özelliği var. Var olan süreci kabul ediyorlar. Sınavın varlığını kabul ediyorlar. Hayatın diğer şartlarını kabul ediyorlar. Her insan kendine ait bir özel dünyası var. yedi buçuk milyar dünyada insan yaşıyor. yedi buçuk milyardan fazla bir dünyanın olduğunu inanıyorum. Her insan ayrı bir dünya. Her insanın yaşamında farklı derecede sorunlar var, problemler var. Bunlar maddi olabilir, kişisel hayatıyla ilgili olabilir, ailevi durumları olabilir, sağlık problemleri olabilir. Herkesin kendisiyle ait problemleri var. Arkadaşlar belki de bu süreçte var olan problemleri kabul etmek. Bu problemler benim evet hayatımda var. Ben bu problemlerin içerisindeki çözümleri bunları bahane ederek değil de bunları kabul ederek ben bu düzenin içerisinde bu problemi nasıl çözebilirim? Bu sürece odaklanıp diğer problemleri olabildiğince kabul edip ana problem olan ben bu sınav sürecini nasıl yürütürüm? Odaklandığında bakıyorsunuz bu öğrenciler daha fazla başarıya ulaşıyorlar. Kuşkusuz görüyorsunuz maddi anlamda, ekonomik anlamda zor şartlar içerisinde okuyan arkadaşlarımız var. Bunlara baktığınız zaman birçok hikaye var bende. Bunların birçoğunu da sizinle aslında zamanı geldiğinde paylaşacağım. Hiçbirisi bunların arkasına sığınmadılar. Hiçbirisi o fakir edebiyatını yapmadılar. E belki size çok basit ve sıradan gelebilir. Kaynak alma noktasında bile çok zor ve sıkıntılı süreç yaşayıp da ama bunu belli etmeden farklı bir şekilde yollar deneyerek o kaynakları temin edip ya da o soruları çözmek için bir mücadeleye giren birçok arkadaş yaşadım. Maddi anlamda da kendinin dışında eğer bir şartlar varsa bu şartları değiştiremeyeceği için lütfen bunların Kabul edip bu süreci kabul ettikten sonra zaten süreç ilerlemeye başlıyor. Benim size tavsiyem süreçteki her şeyi kabullenilmişlik son derece önemli. Ben burada kabul edeceğim. Bu süreci yürütmek daha sağlıklı oluyor. Bugün aslında sınavlarda başarılı olan öğrencilerin böyle benim gözlemlerim neticesinde beş özelliğini sizinle paylaştım. İnşallah bu beş özellik kendi hayatımızda da bu özelliklerin biraz daha oranını artırırsak kuşkusuz sizin de başarınıza yansıyacağına ben inanıyorum. Bunlarla ilgili birçok hikayemiz var. Bu hikayeleri ilerleyen dönemlerde sizlerle paylaşacağım. Sizlerden isteğim videolarımızı takip ederek bu takipte de özellikle hangi konu içerikleriyle ilgili sizlere yardımcı olmamız gerekiyorsa onlarla ilgili konu başlıkları belirleyip bizlere mesaj bırakabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. Her konuda her zaman sizin yanınızda olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlar.